Kurtlar Vadisi yayınlandığı ilk bölümden son bölümüne kadar filmleriyle ve daha sonra çıkartmış olduğu dizileriyle yıllardır adından söz ettiren bir yapım. Kurtlar Vadisi dizisinin içindeki çok küçük görünen ama çok büyük detayları sizlere aktaracağız. Kurtlar Vadisi dizisi oyuncularıyla, senaryosuyla, müzikleriyle ve hikayesiyle her zaman dikkatleri çekmiştir. Biz de bugün sizlere Kurtlar Vadisi'nin içindeki dikkat çeken yerleri anlatacağız ve ilk olarak müziklerden başlayalım. Kurtlar Vadisi 44. bölümde Süleyman Çakır'ın ameliyat olduğu sahnede doktor bir müzik dinlemektedir.
Ahu benim CD'yi çal. Pens. Pens. Kızım üç elim yok. Tut şunun ucundan. Tövbe tövbe.
Bu müzik herkesin bileceği Mozart'ın Requiem isimli bestesidir. Fakat burada seyirciye küçük bir gönderme vardır. Mozart bu bestesini tamamlayamadan hayatını kaybetmiştir ve besteyi yakın arkadaşları tamamlamıştır. Bu sahnede de görmekteyiz ki Süleyman Çakır bazı şeyleri tamamlayamadan dünyadan göçüp gitmiştir. Ama onun tamamlayamadıklarını Polat Alemdar tamamlamıştır. Kurtlar Vadisi'nin kendi bestesi olan müziklerde de bazı göndermeler yer almakta. Örneğin Kurtlar Vadisi'nin devam dizilerinde de sık sık kullanılan ve milyonlarca kişinin akıllarına kazınan Cendere.
Senelerce bu ülkede televizyon dizileri ödülleri dağıtıldı. Senelerce. Ya bir tane Kurtlar Vadisi'nin müziğine ödül gelmedi ya. Muhafazakar bir dizi olduğu için. Kardeşim, siz oyunculuğu beğenmemiş olabilirsiniz. Oynayanları beğenmemiş olabilirsiniz. Politikasını beğenmemiş olabilirsiniz. Dünyanın cep telefonu cendere diye çalıyor. Türkiye'de statlar cendere, cendere, cendere diye on binlerce kişi tempo tutuyor. Ve siz bu dizinin bir tane müziğine bile ödül vermediniz.
Tabi izlemiş olduğunuz gibi belki gereken kıymeti göremedi ama Cendere seyircilere çok güzel bir mesaj vermişti. Cendere'nin kelime anlamı manevi baskı demektir. Biz de Kurtlar Vadisi seyircileri olarak Cendere müziğini ilk defa manevi baskının üst düzeyde olduğu bir bölümde izledik. Süleyman Çakır'ın karısının ve çocuklarının kaçırıldığı sahnede, ismine uygun bir sahnede Cendere müziğini dinletmek gerçekten Kurtlar Vadisi'nin küçük detaylara verdiği önemi bizlere gösteriyor.
Kurtlar Vadisi dizisi çekilirken elbette ki bazı kaynaklardan esinlendi. Bu kaynaklardan en önemlisi de hala dünyanın en iyi filmleri listesinde en üst sıralarda yer bulan Godfather filmiydi.
You know my father. The men are coming here to kill him.
Now you want to get mixed up in the family business?
I thought you weren't going to become.
Kurtlar Vadisi'nin Godfather filminden esinlendiği en önemli iki noktayı sizlerle paylaşacağız. Bildiğiniz gibi Godfather filminde Vito Don Corleone ilk sahnede ondan yardım isteyen biriyle konuşurken kucağında bir kedi vardır. Bu sahnenin aynısını Laz Ziya'nın Çakır'ın öldürülmesini istemesi için Şevko'yu yanına çağırdığında görmekteyiz. Bu sadece örneklerden bir tanesi. Yine Godfather filminden çok ince bir detayı Laz Ziya'dan görüyoruz. Laz Ziya bir sahnede Orhan'a dönüp şöyle söyler: "Vuran kaçar, vurduran gelir."
Kimin vurduğu hala belli değil mi?
Sadece hastanede olduğu malumatını aldım abi. Ağır yaralıymış.
Vuran kaçar, vurduran gelir Orhan. Gidelim görelim.
Ve Çakır'ın vurulmasının ardından Halit kaçar, Testere Necmi ise ziyarete gelir.
Çakır ameliyattan çıkar çıkmaz duruma el koyacağım. Benden habersiz hiçbir şey yapmayacaksınız.
Bir şey yaptığımızda muhakkak bilginiz olur. Haberi size ulaşır.
Ne demek istiyorsun sen?
Hastanede. Hele bir de hanımların yanında bunlar konuşulmaz ağalar.
Demek istediğim şu. Bizi kimse kör kuyuya atamaz.
Polat. Belli ki sen hislerinle davranıyorsun.
Sadece hislerim için burada değilim.
Bu sahnenin çok benzerini Godfather filminde de görmekteyiz. Vito Don Corleone ölümüne yakın bir zamanda Michael Corleone ile konuşurken "Ben öldüğüm zaman ilk başsağlığını kim dilerse ondan şüphe et" demiştir. Bu benzer cümleler Kurtlar Vadisi'nin Godfather filminden bazı detayları aldığını Bizlere göstermektedir. Kurtlar Vadisi'nde kalemler kırılıp raconlar kesilirdi. Ama Kurtlar Vadisi'ndeki en iyi raconlardan birini Testere Necmi kesmişti. Çakır'ın yakın çevresinin ve sülalesinin ölüm emrini ona direkt olarak veren Testere Necmi bir siyah kağıt göndererek bunu yapmıştı. Bu siyah kağıdın anlamı dizide Polat Alemdar'ın da açıkladığı gibi Nazi Gestapolarının bir ölüm işaretiydi.
Anasını ustasını kesmesine şaşmadım da böyle bir psikopatın bu raconu kesmesine şaşırdım.
Niye?
Hitler Almanya'sında Gestapo'nun cinayet işaretidir bu boş kağıt bırakma usulü. Gestapo cinayet mahalline kağıt bırakırmış ki polis soruşturma yapmadan dosyayı kapasın.
Psikopat her yerde psikopat Can Polat.
Peki Testere Necmi bunu nereden biliyordu? İlerleyen bölümlerde Süleyman Çakır'ın ölmesiyle Polat Alemdar Testere Necmi'nin yanına gider ve Testere Necmi bir kitap okumaktadır. Adolf Hitler'in Kavgam kitabı. Kah okuduğu kitapla, kah kestiği raconla, kah da efsanevi sahne olan kanlı et yeme sahnesiyle Testere Necmi'nin bir Nazi hayranı olduğu söylenebilir.